Babam hep Hazreti Ali'nin şu lafını tembihlerdi bana. İnsanların içinden, insanlardan bir insan ol. Basit gibi görünür ama anlamı derindir.
Tabii eğer herkesi sağ salim teslim edersek.
Sen sus. Bak burada büyüklerin konuşuyor.
Sen misin lan büyük? Kadınlara çocuklara saldırdın gelmişsin burada ahkam kesiyorsun.
Keserim lan. Zaten sen benim teklifimde yoksun. Sen pompacılığa devam edeceksin.
Ben sana ne teklif ediyorum biliyor musun? Ya şimdi ara, herkesi serbest bırak. Ya da ben bulurum, hepsini alırım, seni de kardeşinin yanına gömerim.
Ne diyorsun sen?
Aslında yalnızlık büyük bir huzurdur. Yenilmişlik duygusu olmasa.
Başka çare yok Ramo. Kusura bakma.
Belki de dilinden bu şarkı düşmez.
Bir insan ömrü boyunca aynı acıyla yüzleşir mi? Unutamadım. Unutamıyorum.
Ellerimi sana verdim, vuramadım yine geldim.
Bu arada Yavuz bir ara sizin fotoğrafınızı göstermişti bana. Birbirinize karşılıklı gülüyordunuz. Vampir gibi bakıyordun kıza. İçine düşecekti senin.
Vampir?
Hı hı.
Ben vampir miyim? Benim gözüm senden başkasını görür mü?
Görmez değil mi?
Asla.
Hele bir görsün. Bak o zaman ne yapıyorum.
Karap dursam sana, taşını taktın bana.
Fedakarlık. Bugüne kadar yeterince fedakarlık yaptım. Ve elime üzüntüden başka hiçbir şey geçmedi.
Anladım, bu şehir başkadır. Herkes beni aldattı gitti. Yine kamyonlar kavun taşır. Fakat içimde şarkı bitti.
Hayır, bir yanlışlık olmalı. İki kişiyi öldürdüler, biri daha olmalı.
Kimi?
Bilmiyorum, yüzünü görmedim ama fotoğraflarını çektim.
<clears throat> O fotoğraf işine hiç girmeseydin keşke. Seni fotoğraf için hiç şey etme.
Bulunmasın mı adamlar?
Şu gelirken köşede bir eczane vardı. Görmüşsünüzdür kesin. İyisi mi? Siz dönerken oradan kendinize bir kutu uyku ilacı alın.
Ne yapacakmışım pardon ben uyku ilacını, ne diyorsun sen?
Yatmadan önce hepsini bir kere de içeceksiniz.
Neden?
Daha rahat ölmek için. Ölmek istiyorsunuz ya.
Bakar mısın? Tek atışta adamı alnının çatından vurmuşsun. Mesleğin ne senin?
Eski askerim ben. Özel kuvvetçilik.
Niye söylemiyorsun kardeşim?
Sormadan söylemek hamlıktır derler.
Tanıdığım en garip adam olabilirsin, biliyor musun?
Olduğum gibiyim diyelim.
Böyle dönemde senin gibi birini bulmak zor be Maraşlı. Biz olmadığımız gibi davranmaya çalışan bir nesiliz ya.
Etek etek gelmek yemedi tabii. Olur bu da olur. Önce bunları sonra seni.
Benim gözüm senden başkasını görür mü hiç?
Görmez değil mi?
Asla.
Hele bir görsün, bak o zaman ne yapıyorum.
La havle.
Taşıyamadığım, çok gücüme giden bir acı. Beni bırakıp gitmesi.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Bugün yaşandı ölüm yarına kaldı.
Yakın olmak istediğin insanlara uzaktan bakmak çok zor.
Bir yan geldim yine, bir yan giderim. Dönmeme geldi, dermanım var. Azrail gelmiş de can
Ne karın ağrın var acaba? Ailenden birini mi kaybettin? Ağlamaya mı geldin?
Tam tersine. Ağlatmaya geldim.
Siz kimin için çalışıyorsunuz? 14'lü için çalışıyoruz. Ne yaptın Kazım?
Sık demek istemedin mi abi?
Öyle bir şey demek istesem derim Kazım.
Abi bu devlet görevi beni strese sokuyor.
Şimdi ben de strese girip senin kafana sıkıp çok özür dilemek istiyorum Kazım.